Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Toplu iş sözleşmesi sonrası geriye dönük fark ücretleri hakkında bilgilendirme özel bir yazıdır bu. Bu yazıyı kaleme alan arkadaşlar Çağla Durmaz kardeşimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir yazı olmuş. Her işi ilgilendiriyor arkadaşlar. Geri dönük hangi işçi ne alacak arkadaşlar? Dünkü yazıda sizlere sunmuştuk. Birçok kamu toplu iş sözleşmesi geriye dönük haklarını alacak arkadaşlar. Onu izlemediyseniz bakın üst videonun sonuna ekleyeceğim. İzlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdi gel gelelim bu yazının konusuna arkadaşlar. Geri dönük hak fark nedir? Yeni sözleşme imzalandıktan sonra sözleşme ve yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihi arasında oluşan zam farklarına toplu iş sözleşmesinden kaynaklı geriye dönük hak fark denir arkadaşlar. Sözleşme sonrası hangi ücretler geriye dönük hak fark olarak hesap edilir? Biten sözleşmede olup da imzalanan yeni sözleşmede olan tüm ücretlerdeki fark zamları geriye dönük olarak alınır. Yol ücreti belediye ücreti ise belediye zam yaptığı zaman yol ücreti aynı oranda zamlanır. Sözleşme yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihi arasındaki yapılan fazla mesailer, bayram mesaileriyle alınan tediye, ikramiye, giyim yardımı, evlilik yardımı, ölüm yardımı, sosyal yardım, hizmet zammı, gezi zammı gibi sendikal hakları ile yevmiye artışına kaynaklanan fark da geriye dönük olarak ödenir arkadaşlar. Biten sözleşmede olmayıp veya ilk defa yapılacak yeni sözleşmede yer alan haklar ile sözleşmede yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihi arasındaki yapılan mesailer ve alınan ücretler de geriye dönük fark olarak hesaplanır. Geriye dönük fark hesabı nasıl yapılır? İlk yapılacak husus toplam gelir vergisi matrahıdır. Ödeme öncesi ve sonrası toplam matrahı yirmi dört bin T L'den az olana yüzde on beş vergi uygulanır. Ödeme öncesi toplam vergi matrahı yirmi dört bin T L'den az olup ödeme sonrası toplam vergi matrahı yirmi dört bin T L'den fazla olana yirmi dört bin T L'ye kadar olan kısmı yüzde on beş, yirmi dört bin T L'den sonrası için de yüzde yirmi vergi uygulanır. Hemen bir dipnot olarak ekleyeyim. Kamu çerçeve protokolünde arkadaşlar bütün işçilerden yüzde on beş vergi kesilmesi için kamu çerçeve protokolüne eklendi. Bakalım Ağustos ayına kadar imzalanacak metinde bu olacak mı olmayacak mı? Umarız olur çünkü yüzde on beş ile yüzde yirmi yedi arasında maaşlarda beş yüz altı yüz T L oynuyor maalesef arkadaşlar. Yani maaşlar beş yüz altı yüz T L eriyor arkadaşlar. Umuyoruz yüzde on beş vergi dilimi bütün kamu çalışanlarına sabit olarak kalır. Devam ediyorum. Ödeme öncesi toplam vergi matrahı yirmi dört bin T L'den fazla olup ödeme sonrası toplam vergi matrahı elli üç bin T L'den az olana yüzde yirmi vergi uygulanır. Ödeme öncesi toplam vergi matrahı yirmi dört bin T L'den az olup ödeme sonrası toplam vergi matrahı elli üç bin T L'den fazla olana elli üç bin T L'ye kadar olan kısım yüzde yirmi, elli üç bin T L'den sonrası için ise yüzde yirmi yedi vergi uygulanır. Ödeme öncesi ve sonrası toplam matrahı elli üç bin T L'den fazla olana yüzde yirmi yedi vergi uygulanır. Örnek hesaplama.
Sözleşme yürürlük başlangıç tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir diyelim. Sözleşmede on beş Haziran'da imzalanmış olsun. İyileştirme veya taban ücret olmadan yüzde on beşte zam olduğunu varsayarsak, yeni sözleşme öncesi matrah otuz bin T L, geriye dönük ödeme sonrası matrah elli bin T L olsa tüm ücretler yüzde yirmi vergiden görülür. Sözleşme öncesi brüt ücretleri Y M Y yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş, asgari ücret iki bin yirmi bir yılı için taban ücret budur arkadaşlar. Sosyal yardım dört yüz T L, yemek yardımı on üç T L, hizmet zammı otuz gün için çeken aya göre değişir. dört yüz altmış beş T L sekiz kuruş T L. Sözleşme öncesi net ücretler Y M Y seksen T L on sekiz kuruş, sosyal yardım iki yüz altmış sekiz lira doksan altı kuruş, yemek yardımı dokuz lira altmış kuruş, hizmet zammı otuz gün için çeken aya göre değişir, üç yüz on iki lira yetmiş iki kuruş eder. Sözleşme bir sonrası brüt ücretler Y M Y yüz otuz yedi lira on dört kuruş, sosyal yardım dört yüz altmış T L, yemek yardımı on dört T L doksan beş kuruş, hizmet zammı otuz gün için çeken aya göre değişir, beş yüz otuz dört T L seksen beş kuruş eder arkadaşlar. Sözleşme sonrası net ücretler Y M Y doksan iki lira yirmi bir kuruş, sosyal yardım üç yüz dokuz lira otuz bir kuruş, yemek yardımı on lira doksan bir kuruş, hizmet zammı otuz gün için üç yüz elli dokuz T L altmış dört kuruş. Çalışan günlük ve aylık net farklar. Y M Y günlük fark on iki T L üç kuruş, sosyal yardım aylık fark kırk lira otuz beş kuruş, yemek yardımı günlük fark bir lira otuz bir kuruş, hizmet zammı otuz gün için aylık kırk altı lira doksan üç kuruş. Ücret zammı yüzde on beş hesaplanmıştır ilk altı ay için. Günlük ve aylık net tutarlar belirlenmiştir. Yürürlük başlangıç tarihi ile imza tarihi arasındaki farklar ona göre hesap edilir. Hizmet zammı yirmi dokuz çeken ay için ayrı, otuz çeken ay için ayrı, otuz bir çeken ay için ayrı hesap edilir. Bununla ilgili de çok video yaptık, kanalda var arkadaşlar. Bu işçilerin lehine olan bir gelişmedir. otuz gün için çeken, çekilen aylar yılda üç yüz altmış beş gün olduğu için beş gün daha fazla yevmiye alırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu işçiler lehine bir gelişmedir. Aleyhine değildir. Sadece Şubat'ta yirmi dokuz ya da yirmi sekiz çektiği için orada bir, bir iki gün kayıp oluyor. O hariç otuz bir günlük olan aylarda fazla beş gün yılda fazla yevmiye alıyorsunuz arkadaşlar. Bu dipnotu da vereyim. Not: yürürlük tarihinden sonra işe girenler işe başladıkları gün ile imza tarihi arasında oluşan farkı geriye dönük olarak alır. Bazı sözleşmelerde deneme süresini tamamladıktan sonra T İ S'ten yararlanır yazmaktadır. Bu durumda geriye dönük olarak deneme süresi sonrası ile imza tarihi arasındaki fark alınır arkadaşlar. Evet, yazı gayet okunaklı ve iyi bir yazı oldu arkadaşlar. Çağlar Durmaz'ın yazılarını okumak için arkadaşlar gerçekten iyi bir mevzuat bilgisi var. Yazılarını okumak için Çağlar Durmaz'ın arkadaşlar yazarın tüm yazılarını buradan tıklıyorsunuz. Şu an ben memurlar haber nokta com web sitesindeyim. Ve burada bakın yazıların hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
İşçilere mesela arkadaşlar yürürlük tarihi, bakın burada belirtmiştik sizlere. Dün bunun videosunu yaptık arkadaşlar. Yürürlük tarihi bir bir iki bin yirmi bir olacak kurumlar aşağıdadır diyor. Geri dönük olarak hak olarak, hak olarak bir Ocak iki bin yirmi bir ile sözleşme imza tarihi arasındaki farklar ödenecektir. Hangi kurumlar bunlar? Yani bir Ocak iki bin yirmi tarihinde Sağlık Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı İş Kolu, Gençlik ve Spor Bakanlığı artı K Y K on sekiz nolu İş Kolu, Diyanet İşleri Başkanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye Taş Kurumu, Ticaret Bakanlığı on nolu İş Kolu. Yürürlük tarihi bir Mart olacak kurumlar aşağıdadır. Geri dönük olarak hak olarak bir Mart iki bin yirmi sözleşme imza tarihi arasındaki farklar ödenecek. Hangileri? Bakın buradakiler de ekranda gördüğünüz kurumlarda arkadaşlar. bir Mart iki bin yirmi sonrası hangi tarihte imzalanacaksa bu kurumlardaki sözleşmeler geriye dönük haklarınızı alacaksınız arkadaşlar. Hangi kurum bunlar? Gençlik ve Spor Bakanlığı, K Y K, T İ H, Ü İ H, TEDAŞ, Devlet Su İşleri ve P T T arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu, bu şimdiki bu ekranda gördükleri bir Mart iki bin yirmi bir tarihine itibaren geriye dönük haklarını alacaklar. Hangi tarihte toplu iş sözleşmesi imzalanacaksa karıştırmayalım. Buradaki tarihte ise Ticaret Bakanlığı, Türkiye Taş Kurumu, Sosyal Güvenlik Kurumu, Diyanet İşleri, Gençlik ve Spor Bakanlığı, K Y K on sekiz nolu İş Kolu, Milli Eğitim Bakanlığı on nolu İş Kolu, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı ise arkadaşlar bir Ocak iki bin yirmi bir imzalanacak o tarihe kadar geriye dönük haklarınızı alacaksınız arkadaşlar. Bu dipnotu da vereyim. Özel bilgilerdir bunlar. Çoğu yerde bulamazsınız bu bilgileri arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala abone olup bildirim zilini açın diyorum. Dolu dolu bir video oldu. Umarım işinize yaramıştır. Eğer kafanızda soru işareti varsa bu videoyu geriye alıp bir daha izleyin arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini açın diyorum. Türkiye'nin en büyük kamu platformundasınız. Türkiye'nin en iyi kamu platformundasınız. yüz bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Ayrıca kamu işleri adına Telegram grubu açtık arkadaşlar. Telegram grubumuza ve Facebook gruplarımıza sizleri bekliyor olacağız. Orada da sizlerin sorularınızı yanıtlıyoruz. Hemen alttan bir tıkla hemen bize Telegram grubumuza ve Facebook grubumuza gelin arkadaşlar. Sizleri bekliyoruz. Alttan videonun altındaki linklere tıklayıp sizleri bekliyor olacağız. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla. Ekranda da iki özel video var. İzlemenizi öneriyorum arkadaşlar.